Aslında elinizi görmeden de birçok şeyi söyleyebileceğimi de biliyorsunuz.
Biliyorum. Herkesin B planı varken bende 28 harf daha var.
Ne kadar fazla seçenek olursa kafamız o kadar çok karışır. Kızlarınızı çok sevin. Saçlarından sevin, öpün ki ileride sahte sevgilere kanıp gitmesinler. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sağlığınıza dua edeyim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Tam olarak ne yaptığımızı ve neleri görebildiğimizi biliyorsunuz.
Biliyorum.
Aslında elinizi görmeden de birçok şeyi söyleyebileceğimi de biliyorsunuz.
Biliyorum.
Birçok kez biz eli sadece teyit etmek amaçlı kullanıyoruz. Şimdi size ilk baktığımda gördüğüm ilk şey anne karnı travması. Anneniz babanız ayrıldılar mı?
Hayır hocam. Babam vefat etti.
Allah rahmet eylesin. İşte o yokluk, eksiklik yani üç şekilde oluyor. Ya baba babalık vasfını dolduramıyor, ya anne baba ayrılıyor ya da vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun.
Amin.
Ama evliliklerinde de bir problemler, sorunlar, sıkıntılar varmış.
Her daim.
Evet. Gamzeleriniz aslında bunu bize çok güzel anlatıyor. Yüzünüze baktığımda gerçekten de elinizi görmeden bunu okuyabiliyorum. Hem üzüntü çizgilerinden hem saçlarınızı kısa kestirmenizden. Artık insanlardan yorulmuşsunuz ve iletişime geçmek istememişsiniz. Ve demişsiniz ki bıktım sizden. Ve bitmeyen isteklerinizden. İnsanların sizden bitmeyen istekleri ve ne yaparsanız yapın memnun olmamaları sizi çok yormuş.
Evet.
Memnuniyetsiz ve kanaatsiz insanlar. Hem memnun olmuyorlar hem doymuyorlar.
Şükret.
Evet. Zaten temporal alanlar bizi yeterince bilgilendiriyor. Kaşlarınızı yukarı kaldırabilir misiniz? Evet.
Oh. <laughs>
Paylaşmayı çok seviyorsunuz normalde ve ilk paylaştığınız şey tebessümünüz.
Çok şükür.
Tebessüm gerçekten de insanı çok değiştiren bir şey. Kaşlarınızda biraz boya var. Sanırım dökülmüş ve yeniden çizmişsiniz.
<laughs> Evet.
Çizerlerken biraz asimetrik çizmişler.
Canları sağ olsun.
Evet. Şimdi ellerinizin üstünü bir görelim. Yaş 50. Yolun yarısı.
Belli.
Evet.
Ağır bir hastalık yaşamışsınız. Bir kadın hastalığı. Şu anda bir kadın hastalığınız var. Muhtemelen nodül var sizde. Ona bir baktırmanızı tavsiye ederim. Sol tarafınızda bir nodül var, ona baktırmanızı tavsiye ederim. Bunu yaşamanızın en büyük nedeni sevgi eksikliği ve aslında siz o sevgi eksikliğini daha anne karnında hissettiniz. Anne karnında o sevgi eksikliğini hissettiğiniz için dünyadayken hani bu bir şey temelden eksikse sonradan dolduramazsınız gibi bir şey. Maalesef ki bunu hayatınız boyunca yaşamışsınız. Hiçbir zaman tam anlamıyla sevildiğinizi hissedememişsiniz. Hiçbir zaman tam anlamıyla kadın olduğunuzu, insan olduğunuzu hissedememişsiniz. Bu sizde hep eksik kalmış. Ellerinizin içini görebilir miyim? Wow. Evet, birbirinden farklı iki tane el çizgisi. Normal şartlar altında ikisinin de aynı olması lazım ama sol eliniz size verilenler, sağ eliniz sizin tercihleriniz. Biraz inceleyelim. İlk bakışta ilk dikkatimi çeken elinizdeki farklılıklarda kalp çizginiz. Bakın bu sizin kalp çizginiz. Burada farklı ve burada farklı. Şimdi sol elinizdeki kalp çizginiz diyor ki kader çizgisiyle birleşip işaret parmağına doğru gider. Bu uzun bir evlilik yapar ama evlendiği kişi çok kaprisli, çok zor bir insan demektir. Sağ elinizde de evliliğin bütün yükünü siz yüklenmişsiniz ve her şey sizden sorumlu ve siz taşımışsınız, idare etmişsiniz demektir. Hem de en başından itibaren. Yaşadığınız birçok şeye rağmen. Neredeyse hiç değer görmemişsiniz evliliğiniz boyunca ve farklı insanlar da devreye girmiş, üçüncü şahıslar da devreye girmiş. Gerek onun ailesi olsun, gerek başka kadınlar olsun ve siz bunu gördüğünüz halde katlanmak zorunda, kabul etmek zorunda kalmışsınız. Maalesef ki birçok kadının yaşadığı şeyi yaşamışsınız. Akıl çizgisi burada mesela akıl çizginiz doğrudan lunaya doğru inerken burada da bir saçaklanma yapıyor ki bu Alzheimer demans demek aslında. Yaşadığınız şeylerden sonra sizin bir akıl tutulması yaşamanız gerekiyordu. En büyük artınız en başta söylediğim gülümsemeniz. Çünkü içinden çıkamadığınızda, aklınızı kaybedecek gibi, çıldıracak gibi olduğunuzda vitesi boşa atmışsınız. Sizi kurtaran şey o vitesi boşa atmak olmuş zaten.
Ve evet, 28 yaş dönüm noktanız. Her iki elinizde de. Yani kaçınılmaz bir son var burada aslında. Eğer evlilik tercihinizi doğru yapmış olsaydınız bunu yaşamayabilirdiniz. Bizim fizyonomide hep bahsettiğimiz şey doğru eş. Evlendiğiniz kişi çenesi laf yapan birisi ve sizi konuşarak ikna etmiş. Şu artık bize lazım değil. Şunu alalım. Umarım şu gördüğüm tarihte evlenmemişsinizdir. Çünkü çok zor olurdu bu olsaydı eğer. 22 yaş.
Evlendim hocam o yaşta.
Bununla mı evlendiniz?
Onunla da evlendim. Gamze'de iki tane, diğeriyle de evlendim.
Diğeriyle de mi evlendiniz? Başkaları olsaydı eğer bunun ikisi de ilişki olarak kalırdı. Evliliğe götürmezlerdi. Ama siz bir aile umuduyla evlenmişsiniz. Bir ailem olsun istemişsiniz ve bir çatım olsun istemişsiniz. Ve sizin fizyonominiz aslında karşı cinsin çok ilgisini çeker dediğimiz fizyonomi. Evliliklerde sorumluluk daima sizde olmuş. Yetki sizde olmamış ama. Ve ilk evliliğiniz tam bir hayal kırıklığı. İlk evliliğinizde maalesef ki fiziksel, psikolojik şiddet de var. Zaten siz bunu kaldıramamışsınız, buna dayanamamışsınız. Yani bir insanı şakalaşırken hırpalayabilirsiniz, buna güler, sevinir. Ama aynı insana sinirlendiğinizde daha düşük dozda vurduğunuzda acı duyar. Yaşadığı acı ruhuyla ilgilidir, bedeniyle ilgili değildir. Çünkü sevdiğiniz insanın size acımaması ve sizin canınızı yakması aslında ruhunuzu yaralıyor. Ve siz burada aslında kırılmışsınız, kızmamışsınız, sinirlenmemişsiniz, kırılmışsınız ve bırakmışsınız. Evet. Her şeye rağmen çok güzel bir başarı çizginiz var ve bir öğretmen kareniz, yine şifa çizgileriniz ve hatırı sayılır bir çevreniz var aslında.
Çok şükür.
Hayata yeniden başlamışsınız. 23-23,5 yaşlarında kariyer anlamında çok güzel bir girişim olmuş. 24. Bu kariyer anlamındaki girişimden hemen sonra ağır bir travma atlatmışsınız.
Bunun hemen akabinde de bir cenazeniz olmuş.
Evet.
Başınız sağ olsun. O da sizi çok etkilemiş. Çok değer verdiğiniz birisi. Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Babaannem vefat etti o dönemde. İlk çocuğuma hamileydim.
Evet. Ve zor bir hamilelik. Çok zor bir hamilelik. Çünkü eşinizle ilgili bazı farkındalıklar yaşadınız ve bazı şeyleri öğrendiniz. Siz hamileyken onun bunları yapması sizi çok yaraladı.
Canı sağ olsun.
Sevgi görmediğiniz gibi, ilgi görmediğiniz gibi üstüne sevgiyi, ilgiyi başkalarına göstermesi sizi çok üzdü aslında. Evet, bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz hocam? Benim hep söylediğim bir şey var. Kızlarınızı çok sevin. Saçlarından sevin, öpün ki ileride sahte sevgilere kanıp gitmesinler.
Evet, çok doğru.
Babaannenizi neden çok seviyordunuz biliyor musunuz? Onda babanızı görüyordunuz çünkü.
Adaşız bir de hocam.
Evet. Ve ilk çocuğunuz. Adı ne?
Mert.
Mert. Mert'in gamzesi var mı?
Yok.
Burnunda çizik var mı?
Yok bildiğim kadarıyla.
Mert'e her şeyi yansıtmamaya çalışmışsınız ve onu uzak tutmaya çalışmışsınız bu durumlardan, bu konulardan ve daima onu korumaya çalışmışsınız.
Ama başarılı olamadım.
Evet, bu koruma içgüdüsü zaten sizi zor duruma düşürmüş. Çünkü bu kadar koruma içgüdüsü içerisinde olmasaydınız belki daha iyi olabilirdi her şey. Şu an görüşüyor musunuz?
Beraber yaşıyoruz.
Evet. Mert'e tutunmuşsunuz.
Evet.
O da size tutunmuş ama.
Evet.
Daha sonrasında o hazin sonu yaşamışsınız. Ağır bir kavga daha ve peşinden ayrılığı yaşamışsınız. Bir umut, ikinci bir evlilik yapmışsınız ama o da burada ikinci evlilikte yaptığınız hata da şuymuş. Yani size sahip çıkar diye düşünmüşsünüz.
Biraz kumar gibi oldu. Anne baskısı vardı.
Evet.
Anneniz hayatınız boyunca aldığınız bütün kararlara etki etmiş. Yani annenizin etki etmesinin nedeni de kendi hayatında aldığı yanlış kararlardan dolayı kendince tecrübe edindiğini düşünüp sizin de aynı hataları yapmanızı istemiyor ama herkes kendi hayatını yaşar ve herkes kendi tercihlerini, kararlarını alır. İkinci evliliğinizde de yine benzer sorunlar yaşamışsınız. Sevgi bekleyen, karşı taraftan özellikle fazladan sevgi bekleyen kadınların yaşadığı hazin son nedir biliyor musunuz? Erkeğin o sevgiyi başka bir kadına göstermesi. Neredeyse ikinci bir eş pozisyonuna düşmüşsünüz. Böyle sanki başka birisinin kuması gibi. Maalesef. Maalesef.
Maalesef.
Zaten burada net olarak görülüyor. Bakın bu sizin kudret halkanız ve aile bağlarını temsil ediyor. Görüyor musunuz? Burada çok büyük bir ada var.
Evet hocam.
Ve buradan ayrılan bir çizgi. İşte bu yaşadığınız kırılmayı gösteriyor. Kırıldığınızı gösteriyor. Ve her ne kadar aldığınız kararların arkasında durmaya çalışsanız da zihninize müdahale olduğunu biz burada görüyoruz.
Evet.
Hiç kimseyi suçlamıyorsunuz. Hiç kimseye bir şey de demiyorsunuz. Kendim ettim, kendim buldum diyorsunuz. Ama siz ne derseniz deyin etki altında kalmışsınız. Etki altında kalmadan kendi kararlarınızı vermiş olsaydınız emin olun şu el böyle olmazdı. Burada çok net bir ikinci çizgi var mesela. 38-39 yaş, özellikle 39 yaş çok zor geçmiş. 39 yaşında kariyerinizde çok ciddi bir kırılma yaşamışsınız. Bir iftira, hak etmediğiniz bir muameleye maruz kalmışsınız. Burada. Ve o da yine size bu da mı gol değil be dedirtmiş. Paylaşmak ister misiniz?
Boşanmadan önceki bir yıl anlattığınız süreç hocam.
Evet.
Bu da mı gol değil dedim ama sonra golü attım. Boşandım. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Evet. Size maddi, manevi her türlü zarar vermiş. Her türlü.
Aynen öyle.
Onun borcunu mu ödemek zorunda kaldınız?
Aynen öyle hocam.
Evet. Çünkü burada kader çizgisinde bir ada var ve bu ada genelde bu sonu yaşayanlarda oluyor. Ama siz buradan da güçlenerek devam ediyorsunuz.
Çok şükür.
Ve burada bakın size bir destek var. Bu biraz önce bahsettiğimiz oğlunuz.
İyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla, yani siz de aynı anneniz gibi yaşadıklarınızdan tecrübe edinerek arada bir oğlunuzun hayatına müdahil olsanız da anne tamam ben bilmiyor muyum, ben yapamıyor muyum dese de yine de devam etmişsiniz ve devam edeceksiniz de. Bakın bu bir, bu iki, bu da üç. Çok güzel bir çatal. Sadece şu var. Bu hayır demekte zorlandığınızı gösteriyor. Ve şu. Hayır demekte zorlanmanızın nedeni de insanların sizin yaşadığınız zorluğu yaşamasını istemiyorsunuz. 42, 56, 46, 44, 44 ve 46 yaşlarında yine iki tane sıkıntı yaşamışsınız.
Son 10 yılım zaten pik noktalarda sıkıntıyla geçti.
Evet. Hep ayrılıklarla, tartışmalarla geçen bir ömür.
Evet.
Bakın burada zaten ikinci evliliğinizin bittiğini görüyoruz. Burada bir ev değiştirme var.
Evet.
Ev değiştirme nedeniniz her şeyi sıfırlama isteğinizden geliyor.
Aynen öyle hocam.
Bir yurt dışı talebiniz var.
Var hocam. Evet.
Böyle bir seçenek de var bu arada. Bakın burada. Yurt dışı, ama yurt dışında istediğinizi bulamayabilirsiniz. İtalya'ya mı gitmek istiyorsunuz?
2 kere gittim İtalya'ya hocam.
Evet. Ben de öyle gördüm hocam. Orada tam umduğunuzu bulamayabilirsiniz. Çünkü yaşamak farklıdır, gidip gelmek farklıdır. Şimdi burada hayatınızda çok önemli bir dönüm noktası var. Gördünüz mü?
Hı hı.
Bu dönüm noktası aslında diyor ki şuradan da devam edebilir, buradan da devam edebilir. Ve her halükarda bakın burada bir seçenek daha var. Zaten sizin akıl çizginiz çift olduğu için, şu şekilde daha doğrusu çatal olduğu için siz daima bir B planıyla hareket edersiniz. Köprüyü geçerken kolay kolay at değiştirmezsiniz. Hocam siz kendiniz iş yapmak istiyorsunuz. Kendi işinizi kurmak istiyorsunuz ama kararsızsınız.
Allah'ın ipini tutunmak, biriktirmemek, bu dünyada kalacak her şeyi arkamda bırakmak istiyorum. Ama insan olarak da korkuyorum.
Çok güzel.
2 tane evlat, benim düştüğüm hatalara düşmesinler. Anne olarak durmam gereken yerde durmayı bilmek, balık vermek yerine tutmayı öğretmek.
Tecrübe edinmek.
İşlerin özeti bu hocam.
Ama öğrenmesi için, yani bisiklet sürmeyi öğrenmesi için düşmesi gerekiyor. Düşmeyi bilmeyen insan, yani insan mesela fakirlik görmeden zengin olursa zenginliğin kıymetini bilemez ve çok hızlı batar, iflas eder.
Çok düşürüyorum hocam onları artık.
Evet. Artık böyle ayaklarına arada bir, evet, ki öğrensinler hiçbir şeyin kolay olmadığını.
Çelmeyi bile takıyorum. <laughs> Evet, evet.
Eviniz kendinize mi ait?
Çok şükür.
Bir ev daha görünüyor. Siz iki çocuğunuz için iki ev düşünüyorsunuz. Ve bunu bir hayat garantisi olarak ya da bir ebeveyn olarak verebileceğiniz iyi bir hediye olarak görüyorsunuz. Başını sokacak evi olsun diyorsunuz.
Aynen öyle.
O da görünüyor hocam. Güzel bir iş var. Ve bu iş biraz ortaklı bir iş. Şimdi sizde değişik bir cesaret çizgisi var. Biz bunu çok zor görürüz ve sizde görmek de farklı. Mesela sizi farklı ülkelere götüren şey de bu. Farklı düşüncelere sokan da bu. Bir ihtimal daha var hocam. Ömrünüzün geri kalanını farklı bir ülkede geçirmek gibi. Zaten öyle bir düşünceniz de var.
Evet.
Bu bir tercih ama. Bir tercih yapacaksınız ve o tercih sizi sonun başlangıcına götürecek. Bunun da farkındasınız. O yüzden belki de buraya geldiniz. Çünkü artık hiç şeyiniz kalmadı. Hata yapma lüksünüz kalmadı. 3 hedef var ve 4 merminiz var. Bunun farkındasınız.
Evet.
Aslında çok dışarıya gülen insanlar içlerinde fırtına yaşayan insanlardır, biliyor musunuz? Dışarıya böyle karamsar görünen insanlar da kendi dünyasında her şey aman boş ver diyen insanlardır. Yani siz aslında gerçekten de iş dünyasında çok karmaşa olan, iş dünyasında sürekli ikircikli yaşayan, sürekli böyle bir tarafı vur gitsin diyen, bir tarafı da ya çok yazık diyen bir insansınız.
Herkesin B planı varken bende 28 harf daha var.
Evet. Ben de öyle gördüm. Ama ne kadar fazla seçenek olursa kafamız o kadar çok karışır.
Evet.
O yüzden açık büfede insanlar elinde tabakla iki tur dolaşırlar. Ama esnaf lokantasında oturup kuru fasulye yerler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir tercih yapmanız gerekiyor ve bu tercihle ilgili aslında size bilgiyi de verdim. Çocuklarınızla ilgili de dahil olun ama müdahil olmayın. Benden bu kadar.
Teşekkür ederim hocam. Hayatımın orta yerine noktayı koydu. Duymak istediğimi duydum. Tercihin tamamen benim elimde olduğunu biliyorum. Çok teşekkür ediyorum.